Cıs Olursun. <laughs> New character unlocked. Cıs. Bir kareyiz, amacı oyunu bitirmek olan. Ne bu, bir tiyatral bir giriş. Bir kareyiz, amacı oyunu bitirmek olan. Kontroller hakkında kısa bir bilgilendirme. Mavi bir kareyi yöneteceğiniz bu oyunda sizi bekleyen üç seviye var. Yön tuşları veya W A S D ile bu kareyi kontrol edebilir. Üstüne giderek coinleri toplayabilirsiniz. Eğer ki bu şekilde bir E harfi E ile karşılaşırsanız E tuşuna basarak nesnelerle etkileşime geçebilirsiniz. Bu kontroller dışında başka bir kontrol bulunmamaktadır. Evet. Elinize sağlık abi. Cıs. Cıs yın cev B. Çok iyi gidiyoruz. Çok, bir de Instagram. Çok iyi gidiyoruz. Cıs olursun. Oynayalım bakalım Cıs olursun'u. Gerçek bir Türk oyunu. Helal olsun kardeşim. Cıs olursun. Hemen Cıs olursun'u şuradan açalım. Bunu demesini bekledim ama demedi. Ama en son dedi. Aynen. Bakalım new character unlocked. Cıs olursun. Harika bir intro. Müzik arada bir yükselip düşüyor mu, bana mı öyle geliyor? Bir dinler misiniz? Değil mi? Neyse. Bu arada evet, ben bunu so- sabaha kadar bekleyebilirim bunun adam akıllı bir yere vurmasını. Yoksa bu full aynı yerlerde mi gidiyor? Aynı yerlerde gitmiyor. Aynı yerlerde gitmiyor. Daha açıktan oluyor şu an. Allah kahretsin, ben bunu izlerim ki oturup. Hadi. Evet. Aa, olmadı. Hadi. Bence oldu. Bence oldu. Oldu oldu. Tamam oldu. Oldu. En azından buraya müzik şeyi koy. Teşekkür ederim böyle bir şey koyduğunuz için bu arada. Bu ne abi? Bu pezevenkler niye bana bakıyor? Ne atıyorsunuz oğlum öyle? La dur, daha başlamadım. Cism oldum şimdi. Bir dakika. Bir... Arkadaşlar. Sen bana fırlat fırlatacağını. Birader niye böyle hardcore? Oğlum ne yapıyorsunuz? Oha! Kanka abartmamış mısınız biraz? Birinci bölüm mü bu? Dünyanın en zor oyununu niye bizim bütün jammerların hepsi yapmaya çalışıyor?
Anneni. E şimdi. Aa! Al ağlayın. Vay müzik değiş. Oğlum burada bana lan spawn yerinde, karakterin spawn yerinde atılır mı bu? Hasta mısın? Karakterin spawn yeri. Oğlum karakteri bir şans tanıma. Manyak mısınız oğlum bir. Abi. Oha dur, burada safe miyim ben? Sapık mısınız? Ruh hastası mısınız oğlum? Abi bir şey diyeceğim. Karakterin ilk doğduğu yer onun safe zone'udur lan. Oğlum. Soktuğumun C S'sinde bile adam ilk doğduğunda üç saniye vurulamıyor. Bütün oyunlarda böyledir. Bu, bu bir kuraldır lan. Bu buraya konulur mu oğlum? Ruh hastası mısınız lan siz? Dur bir dakika. Bu, bu nasıl bir... Ne yapıyorsunuz oğlum? Tamam burada vuramıyor. Dur. Ah! Oğlum! Ya manyak mısınız oğlum siz? Gerçekten kafayı mı yediniz oğlum? Ne yaşadınız lan bunu yaparken? Oğlum deli misiniz lan? Abi. Kanka. Ee, oyunu burada kapatıyorum. Ee, ben bunu geçemem. Ben bunu geçemem. Yani bir oyununuzun gameplay'ine ben bir bakmak istiyorum. Çünkü ben bunu geçemem. Ee, tek olayı da geçemeyeceğimin tek sebebi de oğlum asla ve asla, bak bunu hepiniz için söylüyorum, bir oyunda asla ve asla karaktere, oyuncuya, base'ine onu öldürebilecek bir şey koymayın. Oyuncuya safe zone vermek zorundasınız. Bu en büyük kurallardan biridir. İkinci olayı da söyleyeyim. Yine en büyük ikinci olayı da söyleyeyim. Birinci bölümü geçip ikinci bölüme geçmek iyi hissettirmeli. Geçtiğime pişman oldum. Ağzıma sıçıyor ikinci bölüm. Bayağı ikinci bölüm ağzıma sıçıyor. Yani ben ödüllendirilmiş gibi hissetmedim. Bayağı cezalandırılmış gibi hissettim. Pezevenk bu kadar yavaş değil normalde bu. Kendine yavaşlatıp mı çektin?
Oğlum nasıl bir ruh hastasısınız lan? Oğlum deli misiniz lan? O ne lan? Bu arada videoyu izleyeceğiz. Sebebi de oyunu oynayamadım beceriksizliğimden ötürü. Ve yani kimsenin hakkını da yemeyiz. Bu yüzden işte videoları, işte bu yüzden videoları şey yapın dedim, video yükleyin dedim. Böyle sıkıntılarda şu anda değerlendirmeyi buna göre yapacağız biz mesela. Sizin oynayışınıza göre. Creeper bize hile mi sattı? Harika. Abi elinize sağlık. Ee, çok zor yapmışsınız. Bence F P S'e göre yaptık kodu. Senin F P S aşırı hızlı ol-, fazla olduğundan sen de çok hızlı. Olabilir, olabilir. Kod kısmında da bir sıkıntı yapmış olabilirsiniz. F P S şeyini limitlemediyseniz, ayarlamadıysanız, e, yüz F P S ile yedi yüz F P S arasında verecek o delta time, e, şey yapacaktır kendini. Nedir o? Anladınız işte, biliyorsunuz zaten. Yani muhtemelen öyle bir şey yapmışsınız çünkü, e, ya bayağı vurdu, ağzıma vurdu şu anda. Bayağı şu an ağzıma vurdu oyun. Ama en azından buraya göre baktığımız için dediğim gibi bak tekrardan video atmanın önemini görüyorsunuz. Elinize sağlık. Video atmanın önemi.